Merhaba arkadaşlar, biz Minecraft oynuyoruz. Bölüm birde şu anda bir otel yaptık ve bu otelin lobisindeyiz. Şimdi size bu oteli göstereceğiz. Bu yatak ne diye düşünmüşsünüzdür. Bu yatak şu anda evimizi yapmadığımız için uyumak için kullanıyoruz. Burada bir L C D televizyon var. Oturma yerleri. Tabii daha otelimiz bitmedi. Şimdi size bahçesini ve dışarıyı göstereceğim. Burası bahçemiz. Buradan tekne seferlerine gidiliyor. Gördüğünüz gibi bir akarsu eşliğinde tekne seferlerimiz var. Daha sonra az önce lobiden geldik zaten. Orayı gördünüz. İşte bahçemizin alt tarafı, çocuklar oynayabilsin diye yaptık burayı. Odalar buradaymış demek ki. Çünkü odalar yazıyor. Buradan içeri geliyoruz. Şu ana kadar iki tane yaptık. Çünkü daha yerimiz kalmadı. Yer genişletmesi yapıyorduk. Ben burayı bir arkadaşımla yaptım. İlk kendi evimi göstereceğim. Bu evi ben yaptım. Terası çok güzel oldu. Tabii daha otel tadilatta olduğu için odaları yapmadık. Burası halımız. Otelin halısı yani. Bu evin yazlık gibi yaptık. Burası arka bahçesi. Daha sonra buradan, burası da zaten girişi. Burası da arkadaşımın yaptığı ev. Arkadaşım nerede diye düşünmüşsünüzdür. Arkadaşım şu anda bir zombi tarafından öldürüldü geçen gece oyunda. Tabii ki de. İşte burası da onun yaptığı ev. Şimdi onunla konuşacağız.
Ee, ben zombi tarafından öldürüldüm ve bulmaya niyetim var burayı.
Tamam, işte ona da yardım edeceğim ama ilk önce bunu şey, bu çekim bittikten sonra. Buralara ev yapacağız. Arkadaşım yer genişlemesi yapıyordu. O gelince devam edeceğiz yer genişlemesine birlikte. Buraya hayvanlar koyacağız. Şimdiye kadar koyun ve tavuk yakaladık bir sürü. Yumurtlamışlar, şuna bakın. İşte ama tabii ki de bu kadar değil. Havuzumuzu göstereceğiz. Ama ne yazık ki havuzumuz birazcık yüksekte. Otelden çok uzakta, gördüğünüz gibi çok yukarıda. Buraya bir merdiven yapacağız. Ama bu sadece bir tanıtım çekimiydi. İkinci bölümde Minecraft oynuyoruz. İkinci bölümde restoran, gece kulübü gibi yerler yapmaya çalışacağız. Bunları da sizinle paylaşacağız. Şimdilik görüşürüz.